Esenyurt CarrefourSA depoda direniş sürüyor. İstanbul'un Esenyurt ilçesinde bulunan CarrefourSA deposunda, D G R adlı taşeron firmaya bağlı olarak çalışan Depo, Liman, Tersane ve Deniz İşçileri Sendikası, D G D-SEN, üyesi işyeri temsilcileri işten atıldı. Depoda çalışan işçiler, bu işten çıkarmalara karşı iş bırakma eylemi başlattı. Esenyurt CarrefourSA deposunda Onur ve D G R isimli iki taşeron şirket faaliyet gösteriyor. Depoda, işçiler zam talep ettiğinde işveren, öncelikle öncü işçileri işten çıkararak zam talebini bastırmaya çalışıyor. Aynı zamanda, depoda işçi sağlığı ve iş güvenliği önlemleri alınmadığı için işçiler sürekli olarak ölüm tehlikesiyle karşı karşıya çalışıyorlar. Esenyurt deposunda D G D-SEN üyesi depo işçilerinin zam talebine karşılık taşeron firma yöneticileri sendikanın işyeri temsilcilerini işten çıkardı. Dün sabah mesai başlangıcında bir araya gelen işçiler, işbaşı yapmadı. Sendika ve işçiler, işten çıkarılan tüm işçiler işe iade edilene, iş sağlığı ve güvenliği önlemleri alınana, CarrefourSA'da ara zam yapılana kadar işbaşı yapmayacağını açıkladı. İşçilerin direnişi bugün de devam ediyor.
Bugün Carrefour direnişinin ikinci günü, ikinci günü, iki gündür direniyoruz burada.
Ha hayır, burada basın açıklaması gibi bir şey yok. Çıkıyorsunuz hanımefendi. Hayır bak. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
İş bıraktık, atılan işçiler geri alınsın diyoruz. Herkes girip çıkıyor. İşçiler hukuksuz şekilde atılmış. Emniyetin yaptığı şey, burada sendikal faaliyet yapamazsınız diyor.
Tamam hadi, hadi buyurun. Burası özel mi? Tamam. Hanımefendi gösteriyoruz sendikal faaliyeti nerede yapabileceğini.
Patron da aynı hukuksuzluğu örgütlüyor. Anayasal hakkımız burada emniyet eliyle gasp ediliyor.
Hadi buyurun. Hadi buyurun.
Diyor ki sendikal faaliyet, sendikal faaliyet burada yürütemezsin diyor.
Hayır bak, zan altında bırakıyorsun. Zan altında bırakıyorsun. Zan altında bırakıyorsun. Senin de suç duyurusu.
Duyduk mu?
Duyduk. Duyduk. Tamam hadi buyurun. Buyurun. Tamam hadi buyurun. Sendikayla da görüşüyoruz şimdi, haberiniz olsun. Bu yaptığınız bu yaptığınız.
Dokunmayacaksın.
Hayır buyurun çıkın.
Çıkıyoruz.
Ya gel seviye girsene şuraya ya.
O yüzden de meşrudur yaptığınız, yasaldır, anayasal hakkınızdır. O yüzden şunu ezbere bilin. Bu memlekette ne zaman baskının kendisi artmaya başlarsa o zaman bizim gibiler, yoksullar, garibanlar hak kopartıyor demektir. Bunu unutmayacaksınız. Çok yakın bugün ya da yarın kazanıyoruz. Bunun müjdesi de size olsun.